İBA Kimya takımından Ümit hocamızla beraberiz.
Evet.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk hocam.
Geçmiş olsun. Güzel mücadele ettiniz ama mağlup oldunuz.
Sağ olun. Güzeldi maç.
Ne diyeceksiniz maçla ilgili?
Evet. Yani e, zaten on altıya kalan takımlar iyi takım. Bize de yani en iyilerinden bir tanesi geldi. Man. Man Türkiye'yi e, daha önceki turnuvalarda da izlemiştim. Bu turnuvada zor bir gru- şeyden, e, gruptan çıktılar. Hani bu kadar e, basit teslim olacağımızı düşünmüyordum ama yine biz hatalarla devam ettik. Ya bu hata işini çözemedik. İlk gol kaleci hatası, ikinci golü kendi kalemize attık. iki sıfır olunca Man zaten o saatten sonra o maçı çevirmemize izin vermez. Hani biz bu e, turnuvaya nedense iyi başlayamadık, iyi de bitiremedik. Ama e, ne bileyim ben takımıma teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. E, kalan bundan sonraki devam edecek takımlara başarılar dilerim. İyi niyetli e, bir ekiple maç yaptık. Güzel bir maçtı. Bizim için de keyifliydi, onlar için de keyifliydi. Hani birisi yenilecek, onlar e, hata yapmadı, biz yaptık, biz yenildik. Sağ olsunlar, ayaklarına sağlık, e, başarılar diliyoruz bundan sonraki maçlarda arkadaşlara da. Size de teşekkür ederiz. E, biz burada artık e, turnuvayı sonlandırdık. Maçlarınızı izleyeceğiz. Canlı yayınlarınıza bakacağız. Tabii e, gönlümüzden geçen takımlar da olacak. Sevdiğimiz arkadaşlarımızın olduğu takımlar da olacak. Yani size artık e, bu yolda başarılar, e, kazasız belasız turnuvayı bitirmenizi e, temenni ediyoruz artık. İnşallah bir dahaki döneme e, yani bakarız takımımız e, kan kaybetmezse, kuvvetlenirse gene gelir katılırız, heyecan veririz, renk veririz.
Man takımından Samet'le beraberiz. Hoş geldin Samet.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Galip geldiniz. Te- e, tebrik ederiz. E, ne diyeceksin maçla ilgili?
Teşekkür ederiz. Yani maçla ilgili söyleyecek çok bir şey yok aslında. Hani biz emeklerimizin karşılığını aldığımızı düşünüyoruz. Bugün rakibimizle gerçekten dostluk içerisinde bir maç yaptık. Yani bir kardeşlik havası içerisinde kurumlarımızı en iyi şekilde temsil etme e, amacı güderek birlikte güzel bir dostluk maçı gibi geçirdik. Yani tabii galip geldik. E, bunun için çok mutluyuz. Özellikle bir sakatlığımızın olmaması, özellikle takım arkadaşlarımızla birlikte e, bir takım olmanın gururunu yaşayarak bugün kazanmayı bildik. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Çeyrek finale kaldık. Daha iyi hazırlanmaya çalışıyoruz. Onun dışında birkaç haftadır tabii kendi performansım biraz daha iyi değildi. Bugün biraz daha topladığımı düşünerek kendi adıma da mutluyum. Gerçekten rakibe de çok teşekkür ediyorum. Yedek kulübesinden oyuncularına kadar. Yani hiç birbirimizi üzmeden, kırmadan bir maç yaptık ve kazandık. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
E, dediğin gibi aynen çok güzel maç oldu. Fair play içerisinde, mücadele içerisinde bir maç oldu.
Evet. Aynen.
dört sıfır öne geçtiniz. Ondan sonra bir e, sanki maçı bıraktınız. Sonra tekrar e, maça döndünüz. Ne diyeceksin bununla ilgili?
Yani sonuçta son derece profesyonel bir iş yapmıyoruz. Hepimizin profesyonel çalıştığı işler var.
Bu sosyal bir faaliyet olarak burada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Tabii bu da e, takımımızdaki genç arkadaşlar olsun. Gerek bizlerin biraz daha farklı şeyler gösterme hissi olsun. E, biraz daha tecrübeli olarak. Bundan kaynaklanıyor. Tabii bunları aşmamız gerekiyor. Ama tabii ufak tefek hatalar olacak. Futbol bir hata oyunu. Onun için onlara da hiç bu konuda üzmemek lazım, kızmamak lazım. Hepsini tek tek tebrik ediyorum takım arkadaşlarımı da.
Sonuçta e, turu geçtiniz. Biz de tebrik ederiz.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir sonraki maçta da başarılar dileriz.
Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.